Haram yiyenin duası reddedilir. İslam dininin sünnetlerinden biri de duadır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, dua ibadettir buyurmuştur. Dua, ibadetin özü ve müminin silahıdır. İbn Abbas radıyallahu anh rivayetiyle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, dikkat ediniz, düşmanınızdan kurtulmanız, bol rızka kavuşmanız için size gece gündüz dua etmenizi tavsiye ediyorum. Çünkü dua, müminin silahıdır buyurmuştur. Selman radıyallahu anh Resulullah'ın kazayı ancak dua önler buyurduğunu rivayet etmiştir. Ayşe radıyallahu anha da Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem dua inen vaki olan belaya da faide verir, inmeyene, başa gelmeyene de faide verir. Bela iner, dua onun karşısına çıkar, kıyamet gününe kadar mücadele ederler buyurduğunu haber vermiştir. Başa gelen belaya faide vermesi, onu kolaylaştırması ve sabır ihsan etmesiyle olur. İnmeyen belaya faide vermesi ise, belanın bazı alametleri zahir olup dua eder, böylece bela giderilmiş olur. Tenvir'de böyle diyor, dua, gök ve yerin nuru, dinin direğidir. Ebu Hureyre'nin radıyallahu anh rivayet ettiği hadisi şerifte böyle bildirilmiştir. Duanın kabul olunması için birçok sünnetler ve edepler vardır. Bunlardan birisi helal, tayyip lokmadır. Yani yediklerinin hepsi helal olmalıdır. Sa'd bin Ebi Vakkas radıyallahu anh duasının kabul edilmediğini Resulullah'a söyleyince, Efendimiz, "Ya Sa'd, haramdan sakın. Çünkü karnına haram lokma giren kimsenin duası kırk gün kabul edilmez buyurmuşlardır. Ne güzel demişlerdir. Hacetin anahtarı duadır. Anahtarın dişleri ise helal lokmalardır. Ali bin Mansur Kuddise sirruhuna sordular. Günahımız nedir ki dualarımız kabul edilmiyor? Buyurdu ki, duanın kabul olması, onun temiz olmasına bağlıdır. Yani yediği, içtiği, giydiği her şey tayyip, helal olmalıdır. Yemesi, içmesi helalden olmayan kimsenin duası reddedilir. Muhammed bin Ebu Bekir İmamzade, Şiratül İslam, sayfa yüz altmış dört yüz altmış beş, dokuz Temmuz Mevlana Takvimi.